Arkadaşlar selamlar. Doğal afetlerle ilgili konu çalışmamızdan sonra şimdi geldi sıra soru çözümüne. Doğal afetler her sınavda mutlak soru çıkan konu başlığımız dedik. Burayla ilgili iki tane de soru kampımız olacak. 14 tane soruda farklı soru tipleriyle birlikte bu konuyu tamamlayacağız. Buradan garanti bir tane netimiz olacaktır arkadaşlar. Birinci sorumuzda doğal afetlerin yanı sıra böcek istilası, salgın hastalıklar, nükleer ve taşımacılık kazaları, savaşlar gibi biyolojik kökenli afetler de bulunmaktadır. Afetleri kendi içerisinde ne yapmıştık? Jeolojik, klimatik, biyolojik, sosyal ve teknolojik afetler şeklinde sınıflandırdık. Şimdi son günlerde dünya genelinde meydana gelen aşağıdaki afetlerden hangileri biyolojik afet olarak nitelendirilebilir? Arkadaşlar deprem ve volkan püskürmesi olayı jeolojik kökenli afetlerdir. Yerin iç yapısı ile ilgili olaylar. Koronavirüsü ve çekirge istilası. Bakın salgın hastalık, koronavirüs, çekirge istilası, böcek istilası. İşte ne yaptık arkadaşlar? B seçeneğinde biyolojik kökenli afet türünü yakaladık. Çığ, sel ve taşkın neye girecektir? Klimatik etkiler sonucu oluşan bir doğal afet. Uçak kazası nedir arkadaşlar? Teknolojik. Deprem, jeolojik. Kasırga, klimatik. Orman yangını ise nedir arkadaşlar? Yine aynı şekilde biyolojik afet kapsamı içerisinde değerlendirebiliriz. Yani altta farklı türler var. Bize biyolojik afeti sorduğu için doğru yanıtımızı B seçeneği olarak tamamladık. İkinci soruda yer kabuğunun bir parçasının yer çekimi etkisiyle kütle halinde aşağı doğru hareket etmesi, kütle hareketi, heyelan, kaya düşmesi, yer göçmesi gibi adlandırılabilir. Şimdi burada heyelan olayında eğim, yağışın fazla olması, tabakaların eğime paralel uzandığı killi arazilerin bulunması heyelan riskini artırmaktadır. Bakın 3 temel faktörü sıraladı. Eğim, yağış, kil. Eğim, yağış, kil. Bunlar varsa heyelandan bahsediyoruz. Şimdi bu özellikleri dikkate aldığımızda doğal ve beşeri koşulları düşünürsek nerede kütle hareketlerinin daha fazla olduğu söylenebilir. Sevgili arkadaşlar bunun için öncelikle eğim ve yağış unsurunu dikkate alırsak Güneydoğu Asya'da bu afeti görebiliriz. Çünkü bu bölgede bizim 1. Himalaya dağlarımız, 2. Muson yağmurlarımız etkili olmaktadır. Burada bunu görebiliriz. Burayı aldık 1. Afrika kıtasında Sahra Çölü'nün güney kısımları. Bu bölge arkadaşlar dünyanın kuraklık yaşayan, kuraklık riski artan yerleri arasında burayı almayalım. Anadolu Yarımadası'nın kuzey kesimleri nereden bahsediyor arkadaşlar? Ülkemizi işaret ediyor. Ülkemizin Karadeniz kıyılarını ifade ediyor. Karadeniz kıyılarında da dağlık ve yağmurlu alanlar tabii ki var. Dolayısıyla 1 ve 3 numaralı bölgeler Türkiye'de ve dünyada kütle hareketi riskinin yüksek olduğu sahalardır şeklinde ifade edebiliriz. Cevabımız C. Üçüncü soruda tsunami denizlerde meydana gelen deprem, volkan patlaması ve heyelan. Bakın nerede gerçekleşiyor olay? Denizde gerçekleşiyor.
Bunun sonucunda şiddetli dalgalar ortaya çıkıyor. Yukarıdaki açıklamaya göre haritada gösterilen yerlerin hangilerinde tsunami sonucunda yaşanan can ve mal kaybı olasılığı daha fazladır? Şimdi deprem kuşakları içerisinde arkadaşlar biz Pasifik deprem kuşağını özellikle almıştık. Bakın bu bölgeyi aldık. Şurayı aldık ama buraya değen bir nokta yok. 5 iç kısımda kalıyor. Bakın kıtanın iç kısmı. Ancak 1 ve 2 numaralı bölgeye baktığımızda bunlar kıyıda. Bunlar kıyıda ve bu bölge dünyada tsunami riski en yüksek olan sahaydı. Depremler, volkanik püskürmeler çok etkilidir. Ve bunlar genellikle okyanus tabanlarında oluyor. Okyanus tabanlarında gerçekleşen bu olay şiddetli dalgalara, tsunamilere yol açmaktadır yorumunu yapabiliriz. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru cevabımız olacaktır. 3 numarada yine deprem kuşağı içerisinde ama karada bir bölge. Bizim depremimiz nerede olursa tsunami olacak? Denizde. Onun için de 3 numarayı da almadık. Cevabımız Adana, sorumuz 4. Türkiye'de doğal afetler içinde heyelan görülme oranı %45 iken can kaybı oranı %55 ile en fazla olan depremdir. Yani görülme açısından heyelan, can kaybı açısından deprem ilk sırada yer alıyor. Buna göre haritada işaretli alanların hangilerinde en fazla heyelan ve deprem görülmesi beklenir? Sırasıyla heyelan ve deprem riski yüksek olan sahaları ifade edeceğiz. Heyelan denildiğinde ne yaptık arkadaşlar? Aklımıza ne gelecek? Heyelanda eğim, yağış, kil. Eğim, yağış ve kil. Bu üçünü ben nerede buluyorum? Doğu Karadeniz'de buluyorum. Bu bölge Türkiye'de heyelan riski en yüksek olan yerdir. O yüzden heyelan için 5'i seçtim ve cevabımız da zaten buradan ilerlemiş oldu. 2 numaralı bölge neresi? Ege bölgesi. Ege bölgesinde bizim kırıklı dağ sistemimiz, Horst Graben sistemimiz yer alıyor. Dolayısıyla bu bölgede de deprem riski yüksektir. Cevabımız C şeklinde olacak. Peki hocam 1, 3, 4 nolu yerlerde ne etkilidir dersek orayla ilgili de şöyle bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Hem 1 hem 3 hem de 4 için ifade edeceğimiz en etkin doğal afet nedir buralarda? Erozyondur. Çünkü bu bölgeler kuraklığın etkili olduğu yerlerdir. Kuraklık sonucunda bitki örtüsünde cılız olması, buralardaki sağanak yağışlar ve nedir? Rüzgar etkisiyle erozyon olayı gerçekleşmektedir. Bu bölgeler taranır ve bizden bir afetle ilişkilendirmemiz istenirse erozyon doğru yanıtımız olacaktır. Beşinci soruda arkadaşlar, dünyadaki coğrafi şartların aynı olmamasından dolayı farklı alanlarda değişik afetler karşımıza çıkıyor. Bu afetlerle ilgili yaptığımız eşlemelerden hangisi yanlış verilmiştir? Bunu bulalım. 1 numaralı bölge Himalaya Dağlık bölgesinde çığ afeti tabii ki yaşayabiliriz.
2 numaralı bölge Orta Amerika. Neresi arkadaşlar burası? Hurricane adını verdiğimiz kasırgaların çok etkin olduğu bir coğrafyadır. Doğru. 3 numaralı yer Sahra Çölü'nün güneyi, kuraklık Sahel bölgesi dediğimiz yer. Kuraklığın, erozyonun şiddetli olduğu bölgedir. Doğru. 4 numaralı bölge İskandinav Yarımadası, Norveç, İsveç bölgesi arkadaşlar. Burada serin ve nemli bir iklim koşulu ve buna bağlı olarak da iğne yapraklı ormanlardan oluşan bir neydi? Tayga ormanları dediğimiz bir coğrafya var. Peki orman yangını riski yüksek mi? Hayır diyeceğiz. Neden? Serin, nemli. Orman yangını için temel özellik nedir arkadaşlar? Yaz mevsiminin sıcak ve kurak geçmesi. Ve biz bu özelliği hangi iklimde çok belirgin olarak yaşıyoruz? Akdeniz iklimi. O yüzden de kuzeydeki bu serin coğrafyada orman yangını riski yoktur. 5 numaralı yer deprem mi? Tabii ki hemen Pasifik çemberini şöyle çizdiğim zaman bu Endonezya adalarının devamındaki 5 numara deprem riski yüksek, tsunami riski yüksek, volkanik püskürme ihtimali yüksek yerler arasında yer almakta diyebiliriz. Cevabımız Denizli oldu. Arkadaşlar 6. sorudayım. Doğa olaylarının normal sürecin dışına çıkarak can ve mal kayıplarına neden olmasına ne diyorum? Afet. Doğal afet. Doğa olayı ifade etmiş ya bakın. Doğa olayı, doğal afet. Hangisi jeolojik kökenli afetlere örnek gösterilemez? Çok net karşımıza çıkacak bir soru tipi. Sadece tek fark şöyle oluyor arkadaşlar. Burada biz cümleyi kısaca kurduk. O burada biraz işin içerisinde işte Haiti'de meydana gelen depremde bilmem kaç yılında şu kadar kişi can kaybetti gibi biraz cümleyi uzatıyor. Cümleyi okumuyorum arkadaşlar. Cümlenin içerisinde geçen afet kavramının altını çiziyorum. Deprem jeolojik, tsunami jeolojik, heyelan jeolojik, toprak kayması, heyelan, yer göçmesi jeolojik, kasırga klimatolojik. Dolayısıyla Bangladeş'teki kasırga, burayı etkileyen kasırga jeolojik kökenli değil, klimatik kökenli bir doğal afettir. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Yedinci ve son sorumuzda haritadaki numaralanmış merkezlerin hangisinde depremlerin ve orman yangınlarının afet boyutuna ulaşmasının daha fazla olduğu söylenebilir? Hem deprem hem orman yangını riski olan bir saha bulmamız istenmiş. Sevgili arkadaşlar, baktığım zaman bu coğrafyalarda bir kere orman varlığı yüksek olarak iki nokta karşıma çıkıyor. 3 numara ve 1 numara. 1 numaralı yer Muğla yöresine denk geliyor. Muğla Menteşe yöresi. Ege bölgesinde dağların kıyıya paralel olup en fazla yağış alan noktamızdı. O yüzden de burada da orman yoğun. Peki yangın için artı bir ne lazım arkadaşlar? Yangın için bir de yaz kuraklığı lazım. İşte bu 3 numarada çok belirgin değil. Burada Karadeniz iklim özellikleri, her mevsim yağışlı olma özelliği söz konusu. Ancak 1 numaralı coğrafyada yazlarda kurak geçiyor.
Bir de deprem kuşağına denk getirdik mi artık bir kaçırılmaz cevabımız olacak. Hadi bir haritamızı çizelim mi arkadaşlar? Evet, bizim ana fay kuşağımızı Hatay'dan başlayarak şu şekilde çiziyorum. Van'ı da içine aldım. Sonra bakın şu coğrafyadan geçtiğim şu dördü de içine alayım. Üçü de alayım buradan arkadaşlar. Buradan geçtiğim Marmara Denizi. Sonra Ege bölgesini kıyıdan şu şekilde taradım. Şimdi baktığım zaman deprem kuşaklarına 1, 3, 4 denk geldi. Ormanı 1'de ve 3'te buldum. Ama yaz kuraklığını sadece 1'de buldum. Dediğimde bütün oklar nereye işaret etti? 1 numaralı yeri işaret etti. Dolayısıyla bu özellikleri 1 numarada daha fazla görebiliriz. Cevabımız bu yüzden Adana. 2022 yılında TYT'de bunun dünya haritası ile ilgili olan sorusu geldi arkadaşlar. Orada da dünya haritası, oradaki cevabımız da İtalya'nın bulunduğu coğrafya olarak karşımıza çıkmıştı. Bu yüzden bu soru tipi Türkiye üzerinden de bu şekilde bu formatta pekala oluşabilir. Dikkat edelim. Evet arkadaşlar, abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz. Takipte kalıyoruz. Doğal afetler konusunun şimdi ikinci kısmında klimatolojik kökenli afetler, 2023 sınavında çıkan erozyonla ilgili kısımlar, onları değerlendireceğiz. Yarınki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.